Ya geç karşıma ortalığı sevginle inlet ya da çekil kenara adam gibi nasıl sevilir seyret diyenlerin podcast'i Kellerin Savaşı'ndan herkese merhaba.
Merhaba.
Nasıl? Giriş böyle olur Ali.
Süper, süper, süpermiş.
Ya bundan sonra kamyon yazılarıyla her hafta <laughs> Cuma günü podcastlerimizdeyiz.
Sen bunu söyleyince benim aklıma bir tane önümüzdeki bölüm için bir söz geldi, evet.
Yaz yaz not al not al. Sen aklına böyle mükemmel şeyler geliyor, ondan sonra unutuyorsun hepsini.
Ya, gelir gelir hatırlarım ben, hatırlarım ben onu.
Perişan oluyoruz. Tamam. O zaman ka- işte kaçıncı bölümse <laughs> şimdi minyal vermeyelim.
Şimdiden hayırlı olsun.
Hayırlı olsun diyoruz. Ee, bu hafta çok güzel bir sorumuz var.
Hı hı.
Ee, podcastlerin, YouTube dünyasının, tıp dünyasının duayen isimlerinden biri Doktor Müjdegül Karaca'nın çok güzel bir sorusu var.
Oh.
Çok başarılı. Ee, onu bir istersen dinleyelim.
Hı hı.
Ondan sonra da onun üzerine ne olacak, ne bitecek? Yine bir ilişki sorusu.
Evet.
Kaçamıyoruz ama bakalım.
Kellerin İlişkisi adlı bir podcast'e doğru yavaş yavaş yöneliyoruz gibi.
Evriliyoruz, evet. Bakalım Müjdegül Hocam ne sormuş?
Dinleyelim.
Bir dinleyelim ona göre. Bir bakalım.
Sayın Kelbeyler, merhaba. Ay çok heyecanlandım. Ben sizin podcast'inizi bana Ege söylemişti. Dedi ki, hatta şu, tam olarak şöyle söyledi. E, Kellerin Savaşı diye bir podcast var. Ben çok kıskandım onları dinlerken ve ben de yapayım, niye yapmıyorsam dedim dedi. Ben de dinlerken çok gerçekten e, aynı hisleri duydum. Ve nasıl sirayet ederim acaba podcast'inize diye düşünürken böyle bir Twitter'da bir takipleşmeler, bir manyeller, bir e, Onur Bey bir takip göndermiş. Ben de ona geri takip yaptım. Sonra işte öyle bir takım paylaşımlar derken neyse artık ben de e, o zaman dalayım sizin savaşınızın ortasına kendi konumda. Kızlık zarı var mı yok mu demeyeceğim tabii. Kızlık zarı var diyeni fena halde dövüyorum çeşitli tekniklerle. E, asla kabul etmem yani var <laughs> diyeni. E, ama sizin için var mı? Yani benim için benden öncesi önemli değil, benden sonrası önemli değil mi yani? Yoksa benden öncesinin önemi var tabii ki canım, ne demek yani, o da önemli mi? Yoksa ne önemi var canım yani, bundan sonrası önemli mi? Yani şimdiden hanginiz hangi tarafı tutar bilemiyorum ama umarım kimse bir şey tutmaz. Bu tartışmanın sonu da gene bir şeye bağlanmaz. Çok tebrik ediyorum. Yaptığınız işi çok beğeniyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Hasretle ve merakla takipteyim efendim. İyi çalışmalar.
Evet, ne, ne diyorsun? Nasıl bir kere soru? Çiçek.
Zor bir soru. Zor bir soru.
Öncelikle mesela başında Müjdegül Hoca şey dedi ya, e, benim de podcast yapasım geliyor.
Hı. Geliyor, evet.
İnsanlara ilham veren podcast Kellerin Savaşı diyebilir miyiz?
Tabii diye deriz, niye demeyelim yani.
<laughs> Deriz ha, ne olacak?
Kim ne diyebilir ki bize?
<laughs> Elimizi tutar mı? Kim ne diyebilir ki? <laughs> O, burası özgür bir ülke.
Hiç. Çok özgür bir ülke. Müjdegül Hocam da bu özgürlüğün sınırlarına ilişkin aslında
<laughs> Zorluyor zorluyor Müjdegül hocam.
zorlamış, bayağı zorlamış. Şimdi şimdi soruyu duyunca sen ne ne düşündün?
Hı hı.
Peki senin cevabın var mı?
Yani şöyle yapalım abi, direkt Müjdegül Hoca'nın sorusuna değil de insanlar ikili ilişkilerde geçmiş önemli midir önemsiz midir diye genelleyelim bunu.
Heh, tamam.
Çünkü Müjdegül Hocam'ın bu arada branşı da e, kadın doğum, kadın doğum uzmanı, İnşallah yanlış söylemiyorumdur.
Evet.
Ee, o kadın açısından bakıyordu ama biz genelde kadın erkek ilişkide geçmiş önemli midir önemsiz midir bunu bir konuşalım.
Önemsiz midir? Tamam.
Bence sen ne diyorsun?
Bence önemlidir abi. Böyle sorunca önemlidir yani.
Nasıl önemlidir abi? Var mı bunu destekleyecek şey? Bence önemsizdir çünkü.
Tabii ki, tabii, tabii ki var bunu destekleyici.
Hiçbir önem, önem yoktur yani.
Yine dönüp dolaşıp sık sık konuştuğumuz bir konuya geleceğim.
İkinci el araba mı?
Evet. <laughs>
Ya! <laughs> Yine bir ilişkiyi ikinci el araba.
Ne, nereden bildin?
Tamam.
<laughs> İkinci el araba.
Ya iki üç podcast'tir şey yapmadık.
Tabii konuşmadık.
Konuşmamıştık.
Yani arabalar bize küsmüştür. Şimdi abi işin şakası bir tarafa. Yani tamam bir insanla hangi düzlemde olursa olsun bir ilişkin oluyor, bir arkadaşlığın, şuyun buyun vesaire ama şimdi bu vatandaşın da e, geçmişten alıp getirdiği bir bagajı var sonuç itibariyle. Orada onu o hale gelene kadar yontan, ne bileyim işte zımparalayan vesaire bazı mevzular olmuş.
Hmm.
Onlardan olumlu da etkilenmiş olabilir, olumsuz da etkilenmiş olabilir. O yüzden bir insanın evveliyatını da bilmek bence önemlidir. Yani orada yaşa- ya şöyle düşün.
Hmm.
Sen şimdi biz seninle tanıştık diyelim. Yeni tanıştık.
Tamam. Hı hı.
Ben sana karşı çok iyiyim falan filan.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir bizim ilişkimiz açısından hiçbir problem yok. Ama sen bir öğreniyorsun ki ben geçmişte böyle bayağı şerefsizliğin önde gidenini yapmışım.
Tamam.
Ona kazık atmışım. Bunu tokatlamışım.
Hı hı.
Ne bileyim insanlara haksızlık etmişim falan filan. Şimdi bir huylanmaz mısın?
Hı hı. Yani tabii ki bir inceden bir şey yaparım. Kendime bir sağlama alırım.
Değil mi?
Tabii.
E yani o yüzden ben önemlidir diyorum o yüzden yani.
Hmm. Yani şöyle aslında kesinlikle doğru. O hani sen senin söylediğin böyle boya takıntısı olan aramasın değil.
Ha ha
Ba- O bagajındaki getirdiği yükle gelmesi.
evet.
Doğru, o yükü yönetemiyorsa zaten o ilişki devam etmeyeceği için önemsiz. Yani o yükü getirip de kıyaslıyorsa eski ilişkisiyle kişi ya da eski yaşanmışlıkları sana mal ediyorsa o zaten şey yapar.
Ha.
O zaten ciddi sıkıntı. O araba gitmez yani.
Ya gitmez de işte biliyorsun yine muallayı burada analım, kulaklarını çınlatalım.
Bence.
Gitmediği zaman da sıkıntı yaratıyor.
Evet. Ali'nin arabası.
<laughs> Evet. Gitmediği zaman sıkıntı yaratıyor biliyorsun.
Sıkıntı yaratıyor. Sen zaten hani hiçbir zaten gidemiyor da genelde de.
Evet gidemiyor.
Ama şöyle bir şey var abi. İlişkilerde bir İlişkilerdeki kısım böyle çok eskiye yönelik güvensizlik kısmı erkekte ya da kadında çok acı.
Hmm.
Güvensizlik kısmı oluyor ya ilişkilerde.
Evet.
Hani böyle çok e, işte açmıyor telefonu mesela eski e, kız arkadaşından telefonu açmıyor. Bir önceki kız arkadaşın telefonu açmadıysa ve başına kötü bir şey geldiyse senin açından, yani bir hani sıkıntılı bir durum, bazı tatsızlıklar, bazı <laughs> ayran ayranlar döküldüyse tabii hani böyle bir şey olduysa o zaman ister istemez o telefonu açmayınca şu anki kız arkadaşın e, inceden öyle bu diyorsun, niye açmıyor?
Sıkıntı yaşandıysa. Hem ayranın dökülmüş hem o. <laughs> Evet. İnceden bir huylanıyorsun.
Acaba benim ayranım yine mi dökülüyor?
Evet. Tam o esnada acaba ayran mı dökülüyor diye insan düşünür.
Gibi bir korku içinde şey yapıyorsun. Halbuki o sırada kız ölmüş.
<laughs>
O <laughs> eski <laughs> hikayeler vardı eski. Biliyor musun böyle? Anlatıyor anlatıyor. Adam ölmüş falan.
Adam ölmüş.
Ya öyle ha. <laughs> Peki bir şey söyleyeceğim. Kız ölmüş, için rahatlar mı? Oh, aldatmıyor beni.
<laughs>
<laughs> Oh be, aldatmıyor beni.
Yok be, üzülürüm. Bir de kendimi kötü hissederim ya neler düşündüm diye.
Ha.
Meğer kızı.
Keşke açsaydım be de.
<laughs> Keşke açaydı.
<laughs> Yine de <laughs> tribe devam ederim.
Açaydı iyiydi. <laughs> Şimdi evet, bu dediğin tamam. Yani bu güvensizlik kısmı ama işte abi sonuçta biz de şey değiliz ki hiçbirimiz, nasıl söyleyeyim, çok steril hayatlar yaşayıp başımına herhangi bir şey gelmeden bu yaşlara gelmiş ve geçmişte bir şekilde kazık yememiş, ne bileyim işte az önce söylediğimiz gibi ayranı dökülmemiş insanlar değiliz.
Hı hı.
Sonuçta bunlar hep başımıza geldi. İster istemez bunlardan kaynaklı olarak kendimize böyle bir korunma mekanizması vesaire yapıyoruz. O açıdan da ne yapacaksın abi, geçmişini biraz da bilmek lazım yani, önemsiz diyemiyorum ben.
Nasıl peki geçmişini nasıl öğrenirsin bir e, karşındakinin, erkek olur kız olur, nasıl öğrenmeli insanlar?
Çok kolay, çok kolay dedektif tutarım.
G B T nasıl? G B T mi?
<laughs> Dedektif tutarım.
<laughs> G B T isterim.
<laughs> G B T isterim bir.
Seks fotoğraf isterim.
Savcılığa giderim, bir temiz kağıdı getirmesi lazım.
Bence insanlar biraz şey yapabiliyor. E, geçmişlerini bize hareketleriyle aksettiriyor. Ben hani anlıyorum.
Abi illaki zaten
Mesela çok aşırı sinirliyse diyorum ki bu geçmişte bir herhalde çok ciddi baskı görmüş bir insan yani.
tabii tabii.
Hani genelde öyle insanlar çok sinirli olur.
Ya zaten şudur abi, sen kimse kimseden geçmişini bir şekilde saklayamaz. Yani öyle de bir durum var.
Hı hı.
İlla bir şekilde bir yerden faş edersin onu. Onu bir gösterirsin. O yüzden öyle çok araştırmaya etmeye lüzum kalmaz. Yani bir müddet sonra anlıyorsun zaten, salak değilse bir insan çözer mevzuyu.
Hı.
Bir de bugünden bakıp geçmişte ne olduğunu anlayabilirsin.
Hı hı.
Yani an, an içerisindeki halinden, tavrından, olaylara verdiği tepkiden, senin az önce söylediğin gibi geçmişte ne olmuş, ne yaşamış vesaire onları çözebilirsin ya, o çok zor değil. İşte mevzu ne biliyor musun?
Evet. Ama ne abi?
Geçmişi öğrenip öğrenmemek değil. Geçmişini öğrenmeye çalışıp çalışmamak değil. Sen zaten geçmişini öğrenirsin bir şekilde. O yani dediğim gibi öğrenememek bir çeşit salaklık.
Hı hı.
Onunla baş edebilecek misin, edemeyecek misin? Oh.
Ha, öğrendiğin gerçekle mesela şey yapıyorsun, diyorsun ki mesela aşkından ölüyorsun, yanıyorsun, tutuşuyorsun böyle hani gerçekten perişansın ve kız diyor ki ben Eren Erdem'in siyasi duruşunu çok beğeniyorum mesela.
Evet. Evet. Ya
Hani Bunu kaldırabilecek mi ilişkiniz gibi bir şey.
E, aynen öyle. Aynen öyle. Yani yol yaptılar diyor misal.
Gibi anladım.
Yol yaptılar diyor. Şimdi yol yaptılar diyor.
Yol yaptılar diyor. O zaman anladım.
Ne bileyim ilk üç gün ben de destekledim.
Sağa sola girdiren podcast Kellerin Savaşı <laughs> devam ediyor.
İlk üç gün ben de destekledim diyor ama sonra diyor haksızken haksız duruma düştünüz diyor. Tamam mı? O bunların hepsi şey işte e, veri.
E,
Bunu kaldırabilecek misin, kaldıramayacak mısın? Mevzu bu.
doğru. Mesela işte daha önce de konuşmuştuk ya mesela Bolero'yu çok seviyorum diyor.
Evet.
Mesela <laughs> kızı Bolero.
Peki sen peki sen e, şimdi dedi ki biriyle tanıştın, arkadaş oldun vesaire.
Ben giymeden duramıyorum diyor. Hı hı.
Çok da güzel ve dedi ki işte yol yaptılar dedi. İlk üç gün ben de ne ne yaparsın yani ne olur bir.
Hı hı. Ya biliyorsun benim omuriliğim bir yumuyum. Ee, onun <laughs> ve onun için hemen ben de dobra söylerim. Cevap <laughs> karşı ben. Ben her zaman bak hayatımda her zaman karşı tarafın tepkisini büyüterek cevap verme taraftarıyım.
Hı hı. Yani kontrata diyorsun, daha sert yaparım diyorsun.
Yani o mesela hani tabii tabii mutlaka daha sert bir cevap mesela diyor ki işte ben çorba seviyorum dediği zaman ben çorba için ölürüm ya, ben çorbasız yaşayamam biliyor musun falan böyle hani hayvan gibi at, ay, çok paça lazım diye aynen öyle kudurmam lazım.
Ayak lazım, paça lazım.
Öyle yapınca karşı taraf da diyor ki ulan acaba ben yanlış bir yerde mi duruyorum?
Dur, değil mi?
<laughs> Bu çünkü coşkulu tepki karşı tarafta böyle bir e, bakış açısı, böyle bir düşünme sağlıyor.
Bir düşündürür. Ya ben bir de mesela şey açısından da hani böyle ne bileyim belki biraz Müjdegül hocam da kızacak bana ama ben öyle insanların geçmişi beni ilgilendirmez tavrının da çok samimi bir tavır olmadığını düşünüyorum ya.
Hı hı. Geçmişi beni ilgilendirmez tavrı ayrı. Geçmişi bileceksin. Filmi var. Geçmişi olmayan adam. Matt Damon, Jason Bourne.
Tabii.
Geçmişi bileceksin. O ayrı. Geçmişi önemli tutacak. Her gün mesela şey yapacak mısın? Mesela ben bir hödüklüğümden bahsedeyim sana. İşte e, lise ya da üniversitedeydim herhalde.
Estağfurullah buyur.
Mesela bir kızlan, kız, kızlan.
Kız lan.
<laughs> Evet, konuşamıyorum. Bir kızdan mesajla ayrılmıştım.
Evet.
Mesela utanç verici bir şey.
Hepimizin başına gelmiş olan <laughs> şeyler bunlar ya.
Hani utanç verici bir şey.
Bu, bu.
Tabii yani mesajla ayrılmıştım ve bak yalnız olayın naifliğine bak, millet zannediyor ki şimdi Onur işte uyuşturucu kaçır, kaçırıyordum ben falan diye anlatacak zannediyor.
<laughs> Valla ben de öyle. Ben de de bekliyorum.
Mesajla aptal dedim adama, inanır mısın? Dedim ki senin annenin burnu düşsün. <laughs> Bu kadar naif.
Ben de valla öyle bir şey bekledim yani.
Ee, mesela
Öyle bir söyledin ki geçmişimdeki bir utanç falan diye. Dedim Nazi sempatizanı falan mıydı bir dönem acaba?
evet utanç vesikası yok. <laughs> Dedim ki şey ya hani mesajla ayrıldım. Bayağı ondan sonra sıkıntılı günler yaşandı falan filan ama bugün mesela asla yapmayacağım bir şey.
Hmm,
Çünkü zaten bugün ayrılamam, karım var.
tabii.
Ee, zaten mesajla ayrılamam, keser bir taraflarımı. Onun için <laughs> yani benim için mesela bak geçmişimi bir şey yaşamışım, hatalı bir şey yaşamışım ve onu çevirmişim ve artık bambaşka bir noktaya gelmişim.
Zaten öyle bir şansın yok. O zaman ben de bir e, hödüklüğümü söyleyeyim. Zamanın birinde ben de en az senin kadar sert bir itirafta bulunacağım.
Hı hı. Hadi keseriz şeyse, çok kötüyse.
Bir yerde çok kötü abi. Bir e, mekanda otururken Orada çalışan garson arkadaşa koçum bir bakar mısın demiştim.
Hı hı.
Hala hala çok hala çok utanıyorum.
Yapma ya. Ali sen gerçekten of of.
Yani şimdi
Ma- en azından bir maestro demeliydin.
yani ne bileyim işte normal hiç hiç tarzım değildir.
En azından bir <laughs> koş.
Ama işte şimdi bak bunu da açık yüreklilikle söylemek gerekiyor. İnsanlar bizim de geçmişimizi, karanlık sırlarımızı bilsin yani. Yapacak bir şey yok abi. Ben de böyle bir insanım yani.
Bilsinler evet. Biz de o kadar masum değiliz.
Değiliz abi. Hiçbirimiz sütten çıkmış ak kaşık.
Masum değiliz. Hiç olay çıkardın mı restoranda? Mesela işte ya bu iğrenç bir yemek falan diye.
<laughs> Çıkardım. Çıkardım. Şöyle bir olay. <laughs> Şöyle bir olay çıkardım abi.
Valla. <laughs>
Kapadokya yöresine gitmiştik.
Hı hı.
<laughs> Bir yerde oturduk. Şimdi beş kişi filanız. Abi herkes farklı bir şey söyledi ama hiçbirimizinki yenmiyor.
Hı hı.
Gerçekten berbat yani. Hani ben bu kadar kötü yemek yapılabileceğini düşünmezdim. Ya tavuk şiş söylüyorsun.
Hı hı.
Ya lan tavuk şişin neyini yapamayacaksın yani?
Ben mi yaptım acaba? <laughs>
Tavuk şişte yapamayacak ne var misal? O bile kötü yani.
Ya tavuk olduktan sonra her, her türlü yapılacak bir iş.
Tabii lan standart bir tadı var zaten yani bunun. Ulan herkes birbirine diyor ki ya bu çok kötü. Bir bakayım onun tadına bakıyorsun öte hiçbirinin hiçbiri yenecek gibi değil. Hani böyle idare eder gibi de değil. Biz en sonunda ki ne yapalım?
Hı hı.
Bunları burada bırakalım kalkalım. Kalktık. Ne oldu ya filan dedi. Garson geldi yemekleriniz kaldı filan. Bir şey olmadı dedim. Yani olay çıkarmadım aslında. Şu bir yapabileceğim bir şey var mı dedi.
Hı hı.
Dedim var. Burada dedim yemek yiyebileceğimiz güzel bir yer var mı? <laughs>
<laughs> Bir McDonald's, Burger King falan.
Dedim hani <laughs> yemek yiyebileceğimiz güzel bir yer varsa onu önerebilirsin diye.
<laughs>
Garson çok bozulmuştu. Ama yani yapıla, yapılabilecek bir şey de yoktu orada.
Hı hı.
Olay çıkarsan ne yapacaksın? Adamın kafasına mı vuracaksın yani? Bir de şey olduğu zaman hesap aldı.
Hesap aldı mı?
Terbiyesizliğin bir de o boyutu var.
Ha işte var.
Hesap da aldı yani.
Terbiyesizliğin bu oyun. Benim ayranımdan sinek çıktı.
Evet.
Ama sinek de şey değil yani hani o. The Fly diye film vardı ya oradaki sinek.
Ha.
Yani öyle laleten bir kara sinek değil. Yani, ha ha.
Nükleer sinek.
Yani ben şöyle dedim. Dedi, sinek çıktı dedim masayı birleştirebilir miyiz? Sinek de otursun bizle. Öyle bir sinek çıktı. Bildiğin dana gibi bir şey çıktı. Ve dedim ki ya bu ayrandan sinek çıktı. Ha efendim özür dileriz hemen değiştirelim deyip yeni bir ayran getirdiler ve hesapta iki ayran yazdılar.
Var. Oho.
Var.
O dayağı hak etmiş.
Ve ben her zaman ya o tabii ben her zaman bak bir şey söyleyeyim iki şey de e, yapamam. Haksızlığa asla gelemem. Bir de herkesi kendim gibi bilirim.
Bir de benim de bir üçüncü özelliğim mükemmeliyetçiliğim.
Ee, ne?
Mükemmeliyetçi. Benim de en sevmediğim üç özelliğimden ikisi sende de varmış.
Mükemmeliyetçiliğim. Evet. En sevmediğim üçü. <laughs> Ben aynısıyım. Ee, ve şey dedim biliyor musun ben? Çok sinirlendim.
Hı hı.
Garsonu çağırdım bakar mısınız dedim. Geldi. Dedim ki multinet geçiyor mu? Geçmiyor. Al o zaman dedim. Kredi kartını verdim ve çıktım.
Evet.
Benim bir de böyle bir şeyim var. Ben sinirlenince çıkmak istiyorum oradan.
<laughs> Ben de.
Yani al bunu öde. Çabuk çabuk al bunu. Konuşma benimle, konuşma benimle. Paramı al ve <laughs> git. Hiç kavga etmiyorsun.
Evet, naiflikten öldüğümüz bölümümüzde.
Bölümümüz. <laughs> Abi dur bak şimdi. Mevzu bambaşka bir yere kaydı da aklıma gelen şeyi anlatmazsam çatlarım.
Hah.
Bizim orada bizim Elbistan'da bir çorbacı vardı çok meşhur. Varmış yani ta babamların gençliğinde çocukluğunda filan.
Hı hı.
yirmi beş kuruşa çorba satarmış o zaman abi, yirmi beş kuruşa. Vatandaşın biri geliyor çorbayı bir kaşıklıyor, içinden bir paçavra çıkıyor, tamam mı? Bez parçası. <laughs> Bu ne rezillik diyor ya. Bundan diyor bez parçası çıktı, paçavra çıktı.
Ha.
<laughs> Dükkanın sahibi gayet rahat bir şekilde dönüyor. Ne çıkacaktı lan diyor. yirmi beş kuruş veriyorsun. Hint kumaşı mı çıkacaktı içinden diyor, tamam.
<laughs> Sargı bezi.
Bir de böyle yüzsüzlüğü var şimdi. Bak şimdi bu çorbacının geçmişini bildiğin zaman bir daha oraya müşteri olmak da istemezsin herhalde, değil mi?
İstemiyorsun. Bir de şey var böyle. Sen anaç çorbacılar var. Anaç ev yemekleri.
Ha. Ye kurban oldum, ye kurban oldum diyen.
Anaç böyle teyze var. Ha ya böyle şey yapıyorsun mesela ya bitmiyor. İşte sıralı yemek geliyor.
<laughs>
Önce çorba geliyor. Sonra işte pilav, kuru fasulye ve yanında iğrenç puding. Bildin o şey dörtlüyü değil mi?
Tabii tabii.
Hani üniversitelerin etrafında olan şey.
Ta tabii canım.
Ha, çorbayı yedin mesela. Tamam eyvallah, ekmekle gömdün falan. Pilavı yiyorsun. Pilavı, kuru fasulyeyi yerken hmm, tamam diyorsun. Hani tabakta biraz kalıyor, diyorsun ki ya ben tatlıyı da alabilir miyim?
Yeter.
Teyze diyor ki tabağını bitir. Ben işte <laughs> ben, ben işte o e, restoranda, o ev yemekçilerinde o tabağını harıl harıl bitirmeye çalışan çocuk da benim. Tamam teyzeciğim hemen bitiriyorum diye.
Niye kendini borçlu hissediyor ki?
Kaşıklıyorum.
Yemeyeceğim de geç ya.
Ya of ya, bilmiyorum ya. Hiç ben böyle ikili. Direkt yüksek tepede onlar var. Ben daha aşağı konumdayım gibi hissediyorum ben kendimi.
Ya Onur ama sen böyle çok ezilirsin bak ben sana söyleyeyim.
İşte bak geçmişimi anlatıyorum ve geçmişim aslında mesela karım beni böyle kabul etti.
Evet.
Demek ki geçmişim önemsiz. Bir pısırıkla evliyim demiyor.
Ama bu, bu karın açısından bir avantaj da olamaz mı?
<laughs>
Öyle düşünüyor olamaz mı yani?
E tabi canım, vur ensesine al lokmasını adam diyor yani.
Hiç yani işte o açıdan bunları, bunları çok anlatma bak yani.
Pamuk diyor, çiçek diyor.
İnsanlar seni çok ezer. Yavrum çok ezerler seni.
Doğru, doğru, doğru. Bu bölümü silelim ya. Müjdegül Hoca başımızı yaktı ya.
<laughs> Şimdi
Ben başka şekilde yak- yakar. Hani cinsel tatsızlık konuşuruz, ağzımızdan bir şey kaçar.
cinsel tatsızlık.
Ha yani böyle cinsel bir şey söz aptalca öyle yayını koymayız diyorduk. Bambaşka bir şekilde <laughs> koymayacağız.
<laughs> Hakikaten mevzuyu mevzuyu o kadar toparlayamadık ki.
Özür diliyoruz herkes. O kadar toparlayamadık evet.
<laughs> O kadar toparlayamadık ki.
Ama şöyle söyleyeyim yani, hayır ikimiz de özünde önem ön, geçmişin bir önemsizliği üzerinden bir tez var ortada ama o geçmişi taşıyıp taşımamak çok ilginç bir şey.
Evet abi o o öyle yani geçmişi önemsizdir de onunla baş edebiliyor musun edemiyor musun? Ben kendi adıma şöyle söyleyeyim. Çok aman aman baş edebilirim diyen biri değilim. Açık konuşayım yani dürüst olmak lazım.
Hı hı. Hiç eski kız arkadaşın adıyla çağırdın mı yeni kız arkadaşını?
Yok yapmadım öyle bir şey.
Ha.
Yapmadım öyle bir şey.
Ben karıma bir kere Merter dedim.
<laughs>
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 Vallahi Meltem benim karımın adı.
Merter.
Merter dedim.
Yani <laughs> hakikaten ya.
Yani bu nasıl bir aldatılma dedi. Hani <laughs> yani gerçekten cinsiyetler arasında bir aldatılma mı?
İyi ki Muharrem filan dememişsin. İyi ki diyorum ya Muharrem filan dememişsin yani.
<laughs>
<laughs> Tercihine saygı duyuyorum ama zevkine tüküreyim senin.
Ya oluyor bak. Öyle genel müdür genel müdürüme anne dedim. Niye anne dedim hiç <laughs> hiçbir fikrim yok.
O, o an için
A, toplantıda bile. Anneciğim bir saniye. <laughs> Böyle a, a, aklımdan ne geçiyorsa. Hani hocam de, baba de falan yok. Genel müdür anne dedim.
ben de bir kere hocama kardeş demiştim ya. <laughs> Öyle diyorsun da kardeş dedim.
Ka- <laughs> Şey oldu mu mesela hani ya yöneticiye abi ağızdan abi çıkması hep sıklıkla yaşanılan bir şey.
Hı hı.
Abi demek yani ben çok abi dedim yöneticilerime.
Ya ben hiç yöneticime hiç abi demedim de yani hocaya bir kere işte kardeş demişliğim var yani.
Hani ya abi falan hani çok.
Hoca da böyle söyle kardeş dediydi yani.
Bugüne kadar ki her yöneticime abi dedim. Genel müdürüme de e, anne dedim.
<laughs> Sevgi dolu bir insansın.
Karıma da Merter dedim.
Sevgi dolu.
Ama hiç ben de onu yapmadım. Eski kız arkadaşlarımın adıyla hiçbir e, bir sonraki zevcemi, bir sonraki sevgilime o isimle hitap etmedim.
Kıraş, kıraşıma diyorsun. <laughs> Yalnız bir
Evet, çünkü hiç isimle hitap etmedim. Hep hocam dedim onlara.
ben ben bir kere şunu yaptım ama.
<laughs>
Senin adın neydi ki? Dedim yani. <laughs>
Oh.
Çok sarhoştum. Sonra çok sarhoştum hatırlamıyorum dedim yani.
Ne oldu sonra? Çok güzel.
Hani o an olur dedim, benim kafa gitmişti.
Bunlar rock'n'roll hayatlar.
Tabii.
Böyle hani işte filmlerde de oluyor ya, sabah adam kalkıyor böyle neydi adı falan. Shannon mıydı, Sharon mıydı falan.
Aman şeyde geç.
Kız diyor ki işte Sara'ydı falan.
Şeyde geç.
Ha, öyle.
<laughs> Başını tutturursan gerisi mühim değil.
Yani şöyle tabii canım. O zaman Müjdegül hocamın sorusuna herhalde gereken bütün cevabı iyi şekilde verdiğimize inanıyorum ben.
Haddinden fazlasını verdik yani biz bu.
En ufak bir şekilde şey yok. İkili ilişkilerde kız olsun erkek olsun birbirini yıpratıcı, birbirine saygısızca davranıcı her şeyin karşısında Kellerin Savaşı kendi içinde ayrışan bir program olmasına rağmen bu tarz konularda ödün vermez.
Bu.
Ali ile yan yana veririz, omuz omuza veririz. Bu düşüncenin peşinde oluruz.
Aynen öyle.
Hiçbir cinse, cinsiyete, örfe, adete, ırka bir şey yapılmasına müsaade etmeyiz. Coştum ben, beni kurtar adam, bir şey söylesen de ben geldim gidiyorum.
Bir saniye bir saniye bir dur <laughs> bir dur. Örf, adet, madet dedin oralara girme.
Ben ben evet evet ben çok ciddi kudurdum.
<laughs>
Ne dedim bilemedim.
Yani tabii.
Helal.
Sağ ol.
Bunlar da podcast'in şeyleri, doğallığı.
<laughs> Doğallı.
Öksürükleri de koyacağız.
Yok abi keserim ben öksürükleri. Sor. <clears throat> Çıkar en son bu.
<laughs> Şey yap. Bip koy. Küfür gibi şey yaparız.
Küfür gibi algılansın, doğru söylüyorsun. Valla şey herkes birbirine saygılı olsun ya. İns- Yine uzun süredir yapmadığımız bir şey yapalım Onur.
Yapalım.
İlişkilerde insan olun. İnsan olun her şeyden.
İnsan olun. Evet. İnsan olun.
Geçmişinizden ziyade bugününkü insanlığınızla sizi yargılayalım.
Podfresh kanatları altında Kellerin Savaşı çok sert bir şekilde bitti.